Merhaba. Bu video, köpekler hakkında bazı ilginç bilgiler sunacak. Köpekler, insanların en sevdiği evcil hayvanlardan biridir ve onları bu kadar özel kılan birçok özellikleri vardır. İlk olarak, köpekler çok sosyal ve sadık hayvanlardır. İnsanlarla güçlü bir bağ kurabilirler ve sahiplerine sadakatle bağlı kalırlar. Aynı zamanda, köpekler harika birer koruyucudur. Sizi ve evinizi tehlikelere karşı korumak için büyük bir istekle çalışırlar. Köpeklerin farklı ırkları ve boyutları vardır. Küçük ırklardan büyük ırklara kadar geniş bir çeşitlilikleri bulunur. Her ırkın kendine özgü bir karakteri ve özellikleri vardır. Bazı köpekler enerjik ve oyuncu, bazıları ise daha sakin ve sakin olabilir. Ayrıca köpeklerin sağlık açısından birçok faydası vardır. Yürüyüşe çıkmak veya koşmak için harika birer motivasyon kaynağı olabilirler. Ayrıca köpekler sahiplerinin stresini azaltabilir ve depresyonla mücadelede yardımcı olabilir. Umarım bu video köpekler hakkında biraz bilgi vermiştir. Köpeklerle ilgili daha fazla şey keşfetmek için araştırma yapabilir veya bir hayvan barınağına giderek sahiplenmeyi düşünebilirsiniz. Köpeklerle dolu harika bir dünyaya hoş geldiniz.